Hepinize merhabalar, ben YusoİgnissTR. Yeni serimiz Orta Doğu serisine hepiniz hoş geldiniz. O set. Ne oldu bunu? Evet, ilk gelen devletimiz Amerika'nın yancısı Saudi Arabistan geliyor. Saudi Amerika. Ne. Türkiye gelecek. Türkiye gelecek diye o kadar korkmuşum ki. Öyle bir altıma çıçmışım ki. Çıçmışım bak. Güney Kore ne? Güney Kore, Kuzey Kore ne alakalı? Ha, Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs. Kıbrıs arkadaşlar. Ben de bir an error verdim de. Düzelttik error'u. Hop. Word Predicts. Su. Evet. Orta Doğu'da ilk yerlenen tu devletimiz İran ve Saudi Arabia. İran. Kuveyt ve Saudi Arabia oluyor. Şimdi toprakları yavaş yavaş sakin sakin verelim. Şuraya kadar Ürdün'ün olabilir. Ürdün biraz büyüsün abisi. Şuraya kadar şey. Katar'a var değil mi? Lak diyor şurada. Irak'a var şurayı. Ürdün devam etsin şuradan. Şurayı da Katar'a ver. Katar büyük olsun böyle. Dev gibi bir Katar. Hayatınıza heyecan Katar olsun. Evet. İkinci çarkımız. Üçüncü çarkı. Üçüncü çarkımızdan Lübnan mı geliyor yoksa? Lübnan hiçbir işe yaramaz. Suriye'nin yeni toprağı. Suriye'ye şimdi gösterelim yani. Türkiye'ye geçti, sıkıntı yok. İran mı? Irak mı? Irak. Vay. Lübnan, Irak. Tamam. Bam. Evet. Tık tık. Gitti. Şimdi şöyle Kürdistan'ı Türkiye'ye verelim. Şu toprağı Ürdün'e vere. Ürdün abartma yani. Abartmasın Ürdün arkadaşımız. Şu toprakları da şöyle, şu toprakları da Suriye'ye verelim. Evet. Türkiye toprak almış oldu. Sevindik. Türkiye'nin toprak almasına.
Filistin, İsrail, İsrail Filistin'i alıyor. Oy, tarafsız Amerika destekli. Evet. Umman. Türkiye'ye yakın bir şey olsun ya. Anlarsın ya. <laughs> Hehe. Filistin. Silmeyi unuttum. Filistin. Umman. Bu adamı da toprak verelim. Toprak vereceğim derken yanlışlıkla Dubai'ye bastım. Gözümden kaçmadı o da. Bu arada Yemen ne yaptı öyle? Yemen beni Yemen. Benim bu espriler ne ya? Suriye'miz Filistin. Umman. Devam ki. Türkiye gelmez. Bahreyn ne alaka ya? Doğru düzgün ülke var ama ya. Bahreyn ne ya? Bahreyn ne Bahreyn? Bahreyn ne Bahreyn? Türkiye'ye gelmez. Ürdün mü? Bahreyn, Ardın. Bahreyn, Ürdün. Okay. Okay. Let's go. Yeah. Sen devlet misin sen? Sen devlet misin? Yiyeyim seni. Devlete bak. Bu arada şey demedim arkadaşlar. Şey dedim. Şey demedim arkadaşlar, şey dedim. Öyle. İşte. Hop, sana şey verecek değilim. <laughs> Şeyi. He he he. Ne alaka lan, ne alaka? Evet, Mekke'yi de Müslüman bir devlete verdik. Türkiye'nin umurları devam edemiyoruz tabii. Evet. İlk bölümden bitecek herhalde bu da. Türkiye'ye geç. Tamam. Mısır mı? Gel götümü ısır. Gel ısır kardeşim. Lan. Katır. Hayatınıza heyecan katır. El Fatiha.
Lan ilk hangi devlet gelmişti? Ha, Mısır. Ben unuttum arkadaşlar. Katar, Mısır. Devam ki. Arkadaşlar sizce hangi devlet kazanacak? Bakalım. Tahminlerinizi söyleyin. Eğer doğru çıkarsa yorumlara yazarsınız. Ayran. Ne yaptın? Ayran. Evet, İran, ayran. Benziyor bence. Riyad. Aynen kanka. Riyad. Şuraya çok toprak aldı. O sırada İsrail. <laughs> Orta Doğu'da karışıklıklar sürüyor arkadaşlar. Orada 8 devlet nasıl var lan? Şimdi bu 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 evet. Öyle bir küçük duruyorlar. Kıbrıs. Kıbrıs'tan 2 de geliyor zaten. Öbürlerde şey işte. Türkiye gelmesin. O Suriye. Esat kardeşim. Türklerin tadına bak bakalım. Türklerin tadına bak. İsrafil. Lan İsrail. Lan bir dakika. İsrail lan ne İsrafil'i? Sure. Sur. Oo, Türkçe kaydı. Sur filan mele nereden geldi dokunuyor. Şimdi Türkiye'nin şöyle dobaraklarını verelim. Toparak, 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 toparak. Abarttın demeyin arkadaşlar yani. Tek sınır olacak o. Ne yapayım? Ben ne yapayım be ya? Ben ne yapayım be? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sen de tam da Suudi Arabistan gibi oluyor hemen. Hemen beni hemen. <laughs> Türkiye yalnız. Nu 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 Yavuz Sultan Selim. Türkiye'ye bir Yavuz Sultan Selim gelip aa devletleri unuttuk. Dur dur dur. İsrail, Suriye. İsrafil geliyor aklıma. İran, ayran. Ne oldu lan ayran? Herkes sana hayran kardeş lan. Bugün de göt. Ben kaç kere bugün göt oldum. PES'te de göt oldum. PES'te de göt oldum bu arada. Türkiye'ye gelecek.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Anladınız. S N N S. Dubai ayranın eline geçecek. Ayran, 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 ayran. Ayran, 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 ayran. Dubai, Dubai. Dubai'de tatil keyif yapıyor. Ayran. Gördün mü? Ayran. <laughs> Lan, lan oğlum. S N N S. Ya bu Selim Sultan'dan sonra Sultan Vahdettin'i kim getirirler arkadaşım ya? Sizin gibi torunun diye bir anda Mustafa Kemal Atatürk çıkıyor değil mi? Sizin gibi torunun Gedirettin sülalesini falan diye böyle çıkacak. Hayır hayır. Hayır, Mustafa Kemal Atatürk Türk milletine küfür etmez kardeşim. Arkadaşlar şöyle şıp. Evet. Devam. Şuraya Kıbrıs Türk yerine buraya. Burada Kıbrıs Türkiye. Yani gene Türk devam şu Türkiye Kıbrıs'tan devam. Kuzey Kıbrıs artık Anadolu Kuzey Kıbrıs'ı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti artık Kuzey Kıbrıs değil kardeşim. Ne oldu lan ayran? Ayran ne oldu kardeşim? Girdi mi kardeşim? Girdi mi? Aa, ne oldu şak? Ne oldu kardeşim? Aa, şaka koyduk mu? Yemen. Siz beni Yemen arkadaşlar. Bak arkadaşlar, Yemen'in geldiğini size hemen gösteriyorum. Bak sildim. Bak. Bak. What the fuck? Neyse. Yemen geldi. Finale gerçekten Kıbrıs mı kaldı? Kıbrıs'ın finali. Oh my god. My god. Hayır hayır hayır. Oraya vermem, oraya vermem, oraya vermem kardeşim. Deneme bile. <laughs> Ben sana Mekke'yi verecek kadar Fahrettin Paşa gibiyim ben. Vermem sana o Mekke'yi. Götümü bile veriyor. Vermem. O kadar da değil kardeşim. O abartma, abartma, abartma. <laughs> Neyse. Burnum tıkadı. Zaten bam bam. Evet. İki devletin kapışması. Kuzey mi güney mi? Bakıyoruz. Ben bakmak istemiyorum. Bakmıyorum şu an. Ne geldi? Hayır. Ne geldi? Görmedi. Ay, ne Kuzey Kıbrıs'ı ya? Ne Kuzey Kıbrıs'ı kardeşim? Yanlış gördün. Oo hocam yani. Gelin gibi çarkın be. Sağımdan niye 2 saattir çıt çıt diye ses geliyor? Korkuyorum. Hem de tekim ve solumdan parmak kıtlatma sesi geliyor. Ben mi manyak? Allah Allah ya. Aa, Güney Kıbrıs gelmiş arkadaşlar. Yanlış gördünüz siz. Neyse ya. Allah şu devleti. Sizin gibi torunun be. Lan o kadar torun dedik be size. Gittiniz küçük devlete. Bütün Orta Doğu'yu bıraktınız. Yunanistan'da bilerek verdim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da büyük bir video oldu gördüğünüz gibi. Tek videoda Orta Doğu'yu yaptırdık. Arkadaşlar <laughs> yorumlara yazmanızı istiyorum. Kafkaslar mı? İskandinavya mı? Balkanlar mı? Kafkaslar mı? İskandinavlar mı? Balkanlar mı? Üçünden yok lan. Üçünden birini yazın arkadaşlar. Yoruma yazın. Lütfen. Please. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.